Bu videoda sizlere kamp yapmaya giden adamın gece otobanda arabasına aldığı otostopçu kadınla gece ormanda yaşadığı esrarengiz olayları anlatmaya çalışacağım. Hikayeyi sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Kanalımızda bunun gibi birçok video mevcuttur. Dilerseniz onlara da kanalımızdan göz atabilirsiniz. Şimdi yaşanılan bu akıl almaz olayları anlatmaya başlıyorum. Olayları yaşayan kişinin ağzıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. İyi dinlemeler. Benim adım Mustafa. otuz altı yaşında bekar bir adamım. Bu olayı altı sene önce yaşadım. O günden beridir ki yolda tanımadığım kişileri arabama asla almıyorum. Dinleyince bana hakkı vereceksiniz. Aslında biraz da kendim kaşındım diyebilirim. Gençliğimin vermiş olduğu heyecana kapılmasaydım bu olanları belki de yaşamayacaktım ama her şey nasip. Ben oldum olası doğa ile iç içe yaşamayı seven, tek başıma ormana, doğaya giden, çadır kuran ve kafa dinlemeyi seven bir insanım. İşten arta kalan zamanlarımı bu şekilde değerlendiririm. Gaziantep'te yaşıyorum. Evin tek erkek çocuğu benim. Bunun vermiş olduğu rahatlıkla da ailem bir dediğimi iki etmezdi. Ben de deli dolu bir insandım. Arkadaş canlısı biri değildim. İnsanlara, özellikle de kadınlara güvenmediğim için kimse ile sevgili hayatı ya da evliliği düşünmedim. Şu ana kadar bile bekar bir adam olarak yaşamımı devam ettiriyorum. Maddi durumum pek iyi sayılmaz ama kendi yağımda kavrulmayı becerebiliyorum. Yıllar önce yine bir hafta sonu çadır kampı yapmak için arabama eşyalarımı yükledim. Niyetim yüksek yerlere gidip doğanın içinde kaybolmaktı. O zamanlar biraz maddi açıdan da sıkıntılarım vardı. Kız kardeşim evlenmişti. Babama düğün için yardım etmiştim. Arabamın da kredisi henüz bitmemişti. Anlayacağınız kazancım bana ucu ucuna anca yetiyordu. Bu sebepten dolayı da biraz stresli dönemlerimdeydim. Yola koyuldum. Akşam saat dokuz gibiydi. Sonbahar aylarına da yeni girmiş, havalar yavaş yavaş soğumaya başlamıştı. Çadır sevdalıları beni daha iyi anlayacaktır.
Bu aylarda sıcak çadır kampı yapmak insanı o kadar rahatlatır ki sormayın gitsin. Bir odalı şişme çadırım vardı o zamanlar. Gece yolda ilerlerken yol kenarında telefon ışığı ile araba durdurmaya çalışan birisi gözüme çarptı. Biraz daha yaklaştığımda bunun bir kadın olduğunu görünce direkt durdum. Öyle valiz falan da yoktu yanında. Siyah bir sırt çantası vardı. Otuzlu yaşlarda oldukça alımlı bir kadındı. Adana'ya gitmek istediğini, gidebildiğim yere kadar kendisini götürüp götüremeyeceğimi sordu. Ben kadını görünce yok çekmek istemediğimden dolayı buyurun gelin. Fazla götüremem ama en azından en yakın yere bırakabilirim dedim. Hemen arabaya bindi. Dışarısı gerçekten de çok soğuktu. Hafiften de yağmur çiseliyordu. Adı Ceren'miş. Tanışma faslından sonra muhabbet etmeye başladık. İstanbulluymuş. Otostop yaparak görmediği şehirleri gezmek en büyük hobisiymiş falan diye kendisini anlatma çabasına girdi. Ben de çadır sevdalısı olduğumu, hatta onu bıraktıktan sonra doğaya çadır kurmaya gideceğimi söyleyince heyecanlı bir şekilde ben de çok severim çadırda, doğada kalmayı. Senin için de sakıncası yoksa istersen sana arkadaşlık edebilirim dedi. Kadın o kadar rahat konuşuyordu ki benim de işime geliyordu açıkçası. Formaliteden olmaz desem de aklımda kararımı çoktan vermiştim. Elime geçen bu fırsatı tepmeyi düşünmüyordum. Biraz daha ısrar edince peki o zaman sen nasıl istersen dedim. Dedim ama keşke çenem kopsaydı da demeseydim. Başıma gelecekleri bilseydim onu arabadan aşağıya atar, yoluma devam ederdim. Karşılıklı anlaştıktan sonra o zaman istikamet orman yolu deyip direksiyonu kırdığım gibi son gaz yola devam ettim. Bu arada sohbet muhabbet devam ediyor, bana kendisini anlatıyor, yalnız yaşadığını, kafasına göre takıldığını, otostop çekme işini parasız olduğu için değil, adrenalin tutkunu olduğu için yaptığını, aslında İstanbul'da modellik yaptığını falan anlatıyordu. Ben tabii anlattıklarını umursamıyor, hı öyle mi, çok güzel gibi kelimelerle ona eşlik ediyordum. İki saatin sonunda çadır kuracağım yere gelmiştim. Çam ağaçlarının arasında dereye yakın bir yerde durdum. Evet Ceren, hafta sonunu burada geçirmeye halen kararlıysan hadi bakalım çadırımızı kuralım, sobamızı yakalım dedim. Beraber çadırı kurduk, çadır sobasını yaktık. Diğer eşyaları da çadıra taşıdık derken Tam anlamıyla çadır hayatına başlamıştık. Bu arada benim kampçılık adına A'dan Z'ye her şeyim tam takımdır. Hiçbir eksiğim yoktur. Arabada hepsi bulunur. Ama ben genelde tek başıma takıldığım için sadece bir tane şişme yatağım vardı. İki kişilik şişme yatak. Ceren'e sen yatakta yatarsın, ben tuluma girerim. Bir şekilde geceyi geçiririz. Zaten sobada yanıyor. Soğuk olmaz dedim. Gaz lambasını yaktım. Ceren'e madem bu çadıra geldin, öyle boş durmak yok. Yemeği sen yapacaksın. Ben çok açım dedim. Önüne malzemeleri verdim. Sobanın üzerinde güzel bir menemen yap da yiyelim dedim. Gayet hamarat bir şekilde her şeyi yaptı. Yemeği yedik. Gece saat iki olmuştu. Eğer uykun varsa uyu sen. Ben biraz daha oturup ormanın sesini dinleyip kafa dağıtacağım dedim. Arabadan soğuk termosu aldım, çadıra getirdim. Ceren termosun içindeki alkolleri görünce bunlar buradayken insan uyuyabilir mi deyip bir tane bira aldı. Tabii benim de istediğim tam olarak buydu. Beraber içmeye başladık. Dakikalar ilerledikçe alkolün de etkisiyle el temasları artmaya başladı. Bir saate yakın alkol aldıktan sonra ben uykuya direnemediğimi, uyuyacağımı söyledim. Uyku tulumunu açmaya başladım. Ceren bir anda bana, senin içinde bir sıkıntı var. İçin içini yiyor. Kafana takma. Borçlarını kısa zamanda ödeyeceksin dedi. Böyle deyince şaşkın bir vaziyette ona baktım. Ceren bana, ben insanların gözüne bakınca her şeyi anlarım. İstersen gel, sana fal bakayım. Tek tek geçmişini sana anlatayım dedi. Ben ise ben fala inanmam. Zaten çok uykum var. Sen de uyu bence dedim. Elimi tuttu. Sen gel bakalım şöyle. Karşıma otur deyip avucumu açtı. Sözde el falıma bakmaya başladı. Ama inanır mısınız ne derse tutuyordu. Sanki bu zamana kadar benimle beraber yaşamış gibi her şeyi doğru tahmin ediyordu. Bu kadar şey nasıl olur da doğru bilebilirsin dediğimde Ceren bana, ben insanların aklını okurum, geçmişlerini bilirim, kim olduklarını, nasıl bir hayat yaşadıklarını bilirim. Ama onlar benim kim olduğumu asla bilemezler dedi. Nasıl yani dediğimde ben sizden farklıyım, sen bunları düşünme deyip beni bir anda kendine çekti, öpmeye başladı. Ben de karşılık verdim. Ne de olsa istediğim tam da buydu. Dakikalarca beraber olduktan sonra bana dediği şey, yarın senin hayatını değiştireceğim dedi.
Ardından da uyumaya başladı. Ben de olayların vermiş olduğu mutlulukla kafaya bir şey takmadan Ceren'in yanında uyudum. Sabah saat on gibi uyandım. Ceren çadırda yoktu. Hemen dışarıya çıktım. Yağmur yağmıyordu ama güzel bir soğuk vardı. Ceren dışarıda kahvaltı hazırlıyordu. Kahvaltıdan sonra ormanı keşfe çıktık. Bayağı bir gezindikten sonra hava iyice karardı. Akşam yemeğinden sonra konu yine fala geldi. Sonra bana birdenbire cinlere inanır mısın diye laf attı. Ben ise elbette inanırım ama onlardan korkmam. Sonuç olarak ben her fırsatta ıssız ormanda tek başına çadır kuran bir adamım. Onlara zarar vermedikten sonra onlar da insanlara zarar veremezler. Ceren ise farz et ki ben bir cinim ve sana insan kılığında göründüm. Bir anda korkunç bir görüntüye bürünsem yine de korkmaz mısın dedi. Elbette korkmam. Çünkü böyle bir şey olmayacak. Beni korkutmak için böyle şeyler konuşma. Dünden beri yiyoruz, içiyoruz, beraber oluyoruz. Cinlerin yediklerini, işittiklerini duydum. Kur'an'da da yazar bu. Ama insanlarla beraber olduklarını duymadım. Böyle safsataları bırak da keyfimize bakalım. Doğayı dinleyelim, huzur bulalım dedim. Ceren ise anlamadığım bir dilde bir şeyler söyledi. Pardon, anlamadım dediğimde elimden tuttu. Beni dışarıya çıkardı. Gel benimle. Seninle bir takım şeyler yapacağız dedi. Ben ise sanki hipnoz olmuş gibi onunla gitmeye, ne derse tamam demeye başladım. Ormanın derinliklerine doğru ilerledik. Beni bir ağacın altına oturttu. Kendisi de sağdan soldan birkaç odun parçacıkları topladı. Ortaya yığdı. İnanır mısınız? Odunlara dokunur dokunmaz odunlar alev alev yanmaya başladı. Ceren ayağa kalktı. Anlamadığım dilde bir şeyler okumaya başlayınca rüzgar şiddetini o kadar arttırdı ki size anlatamam. Daha sonra da bir anda sağda solda karanlık gölgeler belirmeye başladı. Ardından bu gölgeler ateşin etrafında dönmeye, adeta dans etmeye başladı. Ceren önümde soyunmaya başlamıştı. Çırılçıplaktı. Yanıma geldi. Beni öpmeye başladı. Ormanın ortasında saatlerce beraber olduk. Daha sonra kulağıma yanan bu ateş sönünce orayı kaz dedi. Kalktı. Çadırın bulunduğu tarafa doğru gitmeye başladı. Nereye gidiyorsun demeye çalışsam da iki cümleyi bir araya getiremiyordum.
Ceren gözden kaybolur kaybolmaz yanan ateş bir anda söndü. Söner sönmez de kendime geldim. O kadar korkuyordum ki hemen kalktım, çadıra gittim. Ama ne Ceren vardı ne de Ceren'e ait bir eşya. Hiçbir şey yoktu. Ceren diye bağırsam da cevap veren de yoktu. Gün aydınlanmak üzereydi. Yağmur atıştırmaya başladı. Çadıra gittim, sobayı yaktım. Aslında buradan defolup gitmeyi düşündüm ama Ceren gelir de beni bulamaz diye gitmek istemedim. Çadırın içinde iyice ısındıktan sonra gözlerim dalmış, uyumuşum. Ne kadar uyudum bilmiyorum ama uyku ile uyanıklık arasında gözlerimi açtım. Vücudumu oynatamıyordum. Çenem titriyordu. Konuşamıyordum. Sanki birisi vücuduma elektrik veriyor gibi sarsılıyordum. Ceren'in sesi kulaklarıma geldi. Sana dediğim yeri kaz, unutma, beni de bekleme. Ben istediğim zaman seni bulacağım diyordu. Rüya gibi bir durumdu adeta. Sonra ne oldu bilmiyorum. Gözümü açtığımda hava aydınlanmıştı ama dışarıda deli gibi yağmur yağıyordu. Bir an önce buradan toplanıp gitmek istiyordum. Çadırın içini topladım. Yağmurun durmasını beklemeye başladım. Yağmur durduktan sonra vakit kaybetmeden her şeyi arabaya yükledim. Tam orayı terk edecekken Ceren'in dedikleri aklıma geldi. Ateş sönünce orayı kaz demişti. Dakikalarca düşündüm. Sonra merakıma yenik düştüm. Kazmayı aldım. Dün geceki yere gittim. Ateş yanan yeri buldum. Yağmurdan dolayı közler iyice dağılmıştı. Ama yanan yer belli oluyordu. Etrafını temizledikten sonra besmele çekerek kazmaya başladım. Yarım metre kadar kazmıştım ki çukurdan altına benzer bir şeyler çıkmaya başladı. Çok eski zamanlara ait olduğu bariz bir şekilde belliydi. Altı tane kadardı. Şimdiki bir T L boyutundaydı. Daha derin kazdım belki daha fazla vardır diye ama bulamadım. Ama görseniz ne kadar mutlu ve sevinçliydim anlatamam. Altınları aldım, oradan uzaklaştım. Eve gittim. Yaşadığım olayların hepsini babama anlattım. Şaşkındı tabii. Ceren'in gerçekten de dünya dışı bir varlık olduğuna iyice inanmaya başlamıştık. Ama neden ben ya da bunun altında acaba başka bir şey var mı diye de düşünmedik değil. Babam altınları aldı. Onunla beraber Gaziantep'te tanıdığı kuyumculara gittik. Osmanlı zamanlarından kalma altınlar olduğunu öğrendik. İyi fiyatı da sattık onları. Hem benim hem babamın borcu ödendi. Kalan parayla da köye küçük bir ev bile yaptırmıştık. Değerini siz düşünün. Bu olayın üzerinden aylar geçti.
Tabii ben bu çadır muhabbetlerine yaşadığım olaylardan dolayı ara vermiştim. Etkisinden kurtulamıyordum. Hatta yalnız kalmak bile beni korkutuyordu bazen. Aylar sonra evde gece uyurken rüyamda Ceren'i gördüm. Hamileydi. Benimle konuşarak yakın zamanda bir çocuğumuzun olacağını söylüyordu. Daha sonra da korkunç bir varlığa dönüşüp üzerime doğru gelirken çığlık çığlığa uykumdan uyandım. Annem, babam, evde kim varsa odama geldiler. Gördüğüm rüyayı anlattım. Annem hemen dua etmeye başladı. Annem, Kur'an'ı defalarca hatmetmiş, inançlı bir kadındır. Oğlum, senin gördüğün rüya pek de hayıra benzemiyor dedi. Bu işin içinde bir iş var. Yaşadıkların, altınlar, gördüğün rüyalar hiç iç açıcı değil dedi. Merak etme, bu işin aslını astarını öğrenirim dedi. İki gün sonra babam ve annem bir akşam odama geldi. Sabah olunca Hatay'a gideceğimizi, oradaki Ahmet Hoca'ya görüneceğimizi söyledi. Ben bu Ahmet Hoca'nın adını daha önce de duymuştum. Hatay'ın bir köyünde yaşıyor. Gerçekten de muhterem bir zattır kendisi. Siz nasıl isterseniz dedim. Uyudum. Rüyamda Ceren'i gördüm. Yine hamileydi. Bana o adamın yanına gitme. Beni de karnımdaki bebeği de öldürecek. Ne olur gitme diye yalvarırken bir anda yine korkunç bir hale büründü. Boğazıma sarıldı. Eğer o adamın yanına gidersen önce aileni sonra da seni öldürürüm dedi. Yine kanter içinde uyandım. Sabah ezanı daha okunmamıştı. Babamla annem yine odama geldiler. Rüyamı anlattım. Babam ise hadi kalk giyin yola çıkalım. Anca gideriz dedi. Annem de sabah namazını kıldıktan sonra yola çıktık. Dört saat sonra Hatay'a gelmiştik. Ahmet Hoca'nın köyüne geldik. Evinin önü şifa arayan insanlarla doluydu. Gerçekten de bu adamın yanına Adana'dan tutun da İstanbullara kadar her yerden gelen insanlar var. Hatta rahmetli babasının mezarı da evinin bir odasının içerisinde bulunuyor. Sıra bize gelince Ahmet Hoca beni karşısına aldı. Ona yaşadığım her şeyi anlattım. Hoca beni dinledi. Bana dişi bir cinin musallat olduğunu, benimle evlendiğini bana inandırarak hamile olduğunu göstermiş. Altınları da hediye olarak verdiğini söyledi. Buradaki tek gerçek olan Altınlardır. Seni bu şekilde her şeye inandırmak istemiş dedi. Peki hocam, madem böyle bir şey var, çaresi nedir? Bu musallattan kurtulmanın yolu yok mudur dedim. Ayrıca cinlerle insanlar cinsel münasebet yaşayabilirler mi diye soru sordum. Hoca bana, sen onunla cinsel münasebet yaşamadın, sana öyle gösterdi. Aslında o hamile falan da değil, sana oyun oynuyor. Cinlerle insanlar katiyen evlenemez, birliktelik yaşayamaz. Hele ki Ademoğullarından hamile kalamazlar. Böyle bir hüküm yoktur. Bu tarz şeyleri senin algına yerleştirip öyleymiş gibi gösterip psikolojinle oynuyor, korkutuyor. Bundan da zevk alıyor dedi. Peki hocam, nasıl olur da tıpatıp insan kılığına girebiliyorlar, bizim dilimizi konuşabiliyorlar dediğimde, şüphesiz ki onlar her kılığa girebilir. Bizler gibi yiyip içebilir. En güzel görüntüye de bürünebilirler. Bazen bir kadın, bazen bir erkek, bazen de bir hayvan. Ama merak etme, Allah'ın izniyle bu durumdan kurtulacaksın dedi. Başını öne eğdi. Sanki bir şeyler düşünüyordu. Bir dakika boyunca öylece durdu. Ayağa kalktı. Karşıma oturdu. Okumaya başladı. Elleriyle yüzümü, omuzlarımı sıvazlamaya başladı. Daha sonra ayağa kalktı. Duvarda asılı duran bakır ve Arapça duaların işlendiği kılıcını aldı. Dua ede ede vücudumda gezdirdi. Sonra kalktı, yerine oturdu. Bir takım dualar yazdı. Bunu al, üzerinde taşı. Bunu da al, altınları çıkardığın yere göm dedi. Sonra da kağıda uzunca dualar yazdı. Bunu da al, pet şişenin içine at. Yazılar silinince suyu oraya dök. Allah'ın izniyle bu musallattan kurtulacaksın dedi. Allah razı olsun hocam dedikten sonra oradan ayrıldık. Bir hafta sonra hocanın dediklerini yapmak üzere gündüz vakti babamla beraber o ormana gittik. Hocanın dediği her şeyi yaptık. Sonra eve döndük. O gün bugündür ne Ceren denen şeytanı gördüm ne de kötü rüyalar. Allah'a çok şükür bu musallatı üzerimden atabildim. Ama bende derin bir etki bıraktı. Zamanla da o da unutuldu gitti. Anlatırken bile şaka geliyor bana. Ama her şeyi yaşadım. Allah kimseye bu tarz şeyler yaşatmasın. Çadır keyfime gelecek olursak, çok sık olmasa da fırsat buldukça yapmaya devam ediyorum. Umarım bir daha bu gibi durumlar yaşamam. Bazen yine yolda otostop çeken insanlara denk geliyorum. Ama hep bir şüpheyle bakıyorum onlara. Bize otostopçunun cini denk gelmiş. Bu da benim şansım. Anlatabileceklerim bu kadardı.
Umarım seslendirme fırsatı bulabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik değerli dostlar. Kanalımızda bunun gibi birçok hikaye mevcuttur. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Yeni hikayede görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce beğeni yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.